Ben bu futbol dünyasından hiç kimsenin adını bilmem. Hiç de alakadar olmam. Benim dünyamda futbolun hardal tanesi kadar yeri yoktur. İşsiz, güçsüz, davasız, inançsız adamların işidir. Dünyada zaman denilen şeyden daha değerli bir şey yoktur. İçinizden herhangi biriniz dünya onun olsa, bugünkü gibi taş toprak, kum, derya olmayıp da som altın olsa, yakut zümrüt olsa, bütün küre arz, Azrail'i karşınızda görseniz, vakit geldi, yol buraya kadar, seni teslim almaya geldim dese, ya bana bir tövbe.